Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben maalesef ben maalesef şey yapamadım. Webcam'imi hazırlay webcam'imi çıkaramadım maalesef. Ama şimdilik böyle yapmak zorundayız. Şimdi şimdi isterseniz o, yani Brawl Stars'a girebiliriz. Sizinle private server'da oynayacağız. Daha yani arkadaşlar Stars maalesef şimdi düzenleyemedim ama videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar size bir tane detay da göster gö gösterebilirim. Bak üstte her üstte girince her şey dokuz yüz doksan dokuz oluyor. Görmelisiniz bunu. Yani, yani o kadar şey ki. O kadar güzel bir şey ki. Bakın isterseniz dostumuza girip bir deneyelim. Bakın dostum başından girip çıkıp bir deneyelim. Bakın ekranı ekranın o taraf ekranın para olduğu tarafını pa, ekrandaki para olan tarafı hiç, hiç, bakın arkadaşlar size bir hiç ayırmayın ama size bir şey göstereyim bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şeyler yazıyor. Bakın bu üzerine böyle yedi kere tıkladı. Bakın gördüğünüz gibi bir yere atıyor. Bakın. Sizi bir yere at. Benim şu an bir yere attı ama bakın. Sizi böyle bir yere at. Bakın yere attı. Böyle min, şeyin içinden bir tane mini bakın. Beni almadı. Gelelim. Brawl Stars'a tekrar dönelim. Bakın. O oyun eğer yeniden başlarsa oyuna, oyunda bakın. O, o yukarıdaki altın para olan tarafa ile hepsine bakın. Bu şey çok şey bir ihtimal. Gördünüz mü? Bakın dokuz yüz doksan dokuz bir değişim oldu. Evet, dokuz yüz doksan dokuz oldu.
Arkadaşlar bir de size bir şey söylemem lazım. Benim bir tane ben bir tane Brawl Pass'te bir tane adam beni arkadaşlık isteğe kalmıştı. Ona bir şey yap. Bunu ben maçtayken anlatayım bakın. Geldi. Sonra bana arkadaşımla biz oynuyorduk. Sonra o kim Brawl Pass ister dedi. Ben de klavyem bozuk olduğu için yazamadım. Arkadaşım ben ben de istiyorum, ben ben istiyorum, ben istiyorum dedi. Sonra ben de klavye bozuk bana tam bana dedim. Sonra Gmail'ini ver dedi. Şaka yap, şey o, ben de şaka yapmıyorsam vereyim dedim. Beni kandırmıyorsam vereyim dedim. Sonra adam beni kandırıyormuş. Adam beni kandırdı, Spike'la oynuyormuş adam. Sonra ben sonra ben işte hesap böyle iki hesap almıştır diye girdim. Adam mesela bu Spike'la oynuyormuş. Mesela Brawl Pass, Brawl Pass de almamış. Sonra artık geldim. Geldim artık bak. Geldim artık. Söyledim maalesef. Arkadaşlar ben siz bak, bakın ben artık yine bir seri kuracağım. Siz ben o serinin adını şeye kuruyorum. Ee, e, yani ben de yani Lord Enzel gibi şeyler şeyler yapacağım. Şey adı neydi onun? Ee, şeyler gizemleri araştıracağım. Siz de bana yorumlardan yazarsanız, yorumlarda belirtirseniz teşekkür ona belir, belir, belirtirseniz çok teşekkür ederim. Girelim maç arkadaşlar. Siz de beni bir izleyin. Jack'le çok ben Jack'le çok iyi çok iyi oynamıyorum da hani iyi de oynuyorum. Bir bakın isterseniz. Hem bir duvar arkasında vurduğu için güzel vuruyor yani. Jackie, Bibi demişim ya. Jackie. Gel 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 gel. Adam ölmek için yer ya. Gel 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 vur. Vurdu lan. Bir tanesi değildi. Heh, onun işi şimdi bitti. Şimdi de benim işim bitti.
Arkadaşlar vuramıyor bile. Ya hayır. Benim bir hesabım daha var. O hesabımda yani Memonur bir hes- diye bir hesap. O hesabı da ablamın eski telefonu o onu bana verdiler. Ben de onu ona bağlamıştım. Onu Gmail bağlayıp ona onu almıştım. Ay oha. Şunu alayım. O zaman almıştım işte. So- sonra tabii Gmail, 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 Gmail kurdum hesabı, sonra bağladım. Sonra şey oldu işte. O zaman da bağladım. O zaman da veriyorum. Arkadaşlar bu arada bu arada yani sponsor gibi oluyor ama şimdi rozetme rozetmene şey yapmayı unutmayın. Rozetmene yok. Kaliteyi arttırdım. Daha ama yani tablet arkadaşlar sponsorluk gibi öğretmeni Yapmayın. Bakın. Paranızı harcamadan önce Rozetmen yazın. Rozetmen'le bir tane video izlemiştim. Bir adam Rozetmen üretic, içerik, içerik üreticide destekte şey o Rozetmen yazıyordu içerik üreticisine desteğe. Adam gir diyordu. Adam sonra adam para çekiyordu. İçine on iki yazıyordu ve dört tane efsane birden çıkıyordu. Bence siz de yapmayı unutmayın yani. Bakın. Gördüğünüz gibi Rozetmen yazmayı unutmayın. Adam on iki yazmıştı ve efsane birden çıkmıştı. Yani öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar şimdi bir maç bir maç daha atayım da videoyu kapatalım. Yani bugünlük de bu kadar olsun. Ben bir maç daha ben bir maç daha yapayım. Tamam arkadaşlar, maçımızı yapalım. Aha anne, işimiz bitti şimdi. Dur şunu da öldüreyim de benim bir tane görevim var. Ah, iyice donmaya başladı. Orada da küpler aldım neredeyse. Çok eğlenceli. Oo, gel sen bir. Sen gel bir gel gel. Dört canın kalmış zaten. Niye hava yapıyorsun? Heh. Bir türlü vuramasaydım. Bence o ben olsam onu denemezdim kardeşim. Gelsin adamı bir Görevim tamamlanacak arkadaşlar. iki yüz elli verdi. Şimdi iki yüz, iki yüz, sekiz yüz dört, iki yüz seksen dört oldu. Savaş kutusu açacağım. Sonra kırk, kırk gelip ve kutu açacağım. Sonra kırk beşe gelip tekrar bir kutu açacağım. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.